Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan, Nizam Bıçağın ustasıyım. Uzun zamandır kanala video yükleyemiyorum. <laughs> Bu konuda gerçekten çok özür diliyorum ama bence haklı mazeretlerim var. Çünkü işlerle alakalı güzel gelişmeler peşinde koşuyorum. Yakın zamanda Instagram'da paylaşmış olacağım. Farklı şeyler var. Emin olun bunlara mutlu olacaksınızdır. Yani bıçak sahibi olmak isteyenler en azından bunlara çok mutlu olacak bir adımlar atıyoruz. Benden uzun zamandır beklenen şeyler üzerine çalışmalar yaptım. Ve bu süreçte gerçekten hem manevi <laughs> olarak hem de fiziksel olarak gerçekten çok yoruldum. Ama bir şeylerin sonuna kadar yaklaştık. İnşallah yakın zamanda paylaşımlara duyuracağım. Şimdi bugünkü konumuz bir önceki videoda bahsettiğimiz bıçak anatomisinin ana girişin alt başlıklarına başlayacağız. Yani ne demek? İlk başlığımız olan point. Yani aslında point'in İngilizce karşılığı nokta anlamına geliyor. Bitiş noktası. Bıçakların keskin kısımlarının en uç kısmı, yani bitiş noktasının nasıl bittiği, nerede bittiğine göre farklı isimlendirmeler yapılmış. Sadece bu isimlendirmeye de geçmemiş. Bu noktanın nerede bittiğine göre de bıçağın kullanım alanı gelişmiş. Yani bıçağın ucu nasıl bitiyor, namlusunun yarısından sonrası kısmı nasıl tamamlıyorsa ona göre kullanım alanı belirleniyor. Şöyle genel bir kanı var ya. Yani mesela şöyle standart bir bushcraft bıçağı tarzı düşünün. Bunun genel drop point'tir. Ama her drop point bıçakla da kamp işlerinde ya da ağaç oyma işlerinde başarılı olamayabilirsiniz. Bunları da videonun devamında bahsedeceğiz diğer serilerde ağız yapısıyla alakalı. Biz şu an ilk ana klasman olan nokta, yani bıçak bitiş noktalarının bıçak bitiş noktalarına göre nasıl kategorilendirilebiliyor bu bıçaklar? Bununla alakalı konuşacağız. İlk başlığımızda en çok kullanılan ve bizim modellerimizde de en çok olan drop point namlu bitişi. Şimdi drop point'in görsellerini buraya ekleyeceğim nasıl bittiğini. Ama kabaca anlatırsak üst kısımdan daha ufak bir radüs, alttan daha büyük bir radüsle yukarıya daha yakın bir noktadan birleşmesiyle sağlanıyor. Drop point'i diğerlerinden ayıran en büyük özellik ağzının küt olması. Yani ağzı küt olduğu için de genellikle kamp bıçaklarında ve av bıçaklarında tercih ediliyor. Neden av bıçaklarında tercih ediliyor? Çünkü ağız yapısı küt olduğu için hayvan yüzmede ya da et kesmede istemediğiniz yere saplanma gibi durumla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Yani bir hayvanın derisini yüzerken gidip de onun iç organlarına zarar vermiş olmuyorsunuz. Tabi bu bizim konumuz değil. Biz asıl burada kamp bıçakları üzerine duracağız. Kamp bıçakları özelinde ise drop point namlu bitişinin şöyle bir özelliği var. Ağzı küt bittiği için daha güçlü bir hale getiriyor bıçağı. Yani siz bu bıçağı, bıçak alalım elimize. Drop point biten bir bıçak namlusu, yeni Pars modeli. Bu bıçağı alıp da dikine saplayıp esnettiğinizde, yani bu şeyde esnettiğinizde bu bıçağın sağlam kalıp kırılmamasını sağlayacak bir namlu bitiş noktası, yani drop point. Burası ne kadar küt olursa aslında bıçağınız o kadar çok güçlenecek anlamdadır uç kısmında. Aynı zamanda drop point'in diğer bıçaklardan, diğer namlulardan ayıran özellik de drop point'lerde düz bir hat elde etmesidir. Yani sizin kesim yapabileceğiniz çok uzun düzce bir hatta sahiptir drop point namlular. İki taraftan da düz gelir, hem sırttan hem önden.
Uç kısma doğru belli bir noktada birleşir. Drop point olduğu için biraz daha yukarıda birleşir. Eğer orta noktaya birleşirse onun farklı isimlendirmesi var. Biraz da ondan da bahsedeceğim. Drop point namlunun bir diğer özelliği ise daha güvenli olmasıdır. Çünkü yanlışlıkla ya da olası bir durumda bunu saplamaya çalıştığınızda bir dagger'la, yani çift tarafı keskin bir bıçakla ya da üstten daha ince giden bir bıçakla kıyasladığınızda saplanma işi daha zor olacaktır. Genelde de mesela çocuklara mesela kullanmasını tercih ettiğimiz bıçaklar bu tarz drop point namlu bıçaklar. Hatta daha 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 küt oluyor bunlar. Bizde de örneği var biliyorsunuz. Onun drop point'ini tamamen ortadan kaldırdık. Ön kısımda bir nokta değil, tamamen oval hale getirdiğimiz bir namlu yapısına sahip. Tamamen güvenli olması amaçlı aslında burada. Evet, hep drop point'in böyle güzel yanlarından bahsettik ama şöyle dezavantajları da var. Mesela ben kendim de drop point namlu tercih etmiyorum. Bunun nedeni ne? Ben ince işler yapmayı seven bir insanım. Elime ağaç aldığımda ince ince dalma işleri yapmayı seviyorum. Ufak ufak böyle tatlı tatlı dalmalar yapıp kendime özel şeyler çıkartmayı seviyorum. Yani ucunun sivri olması bence benim için önemli. Benim için önemli olduğu için de drop point'i tercih etmeyi, farklı bir namlu yapısını tercih ediyorum. Yani özetle bu bıçağın en büyük dezavantajı namlusu küt olduğu için saplanma hareketlerinde ya da ince işlerde sizi zorlayacaktır. Şimdi gelelim bir diğer namlu bitiş noktasına. Ya bunlara çoğuna İngilizce isimler kullanıyorum. Kusura bakmayın ama ya onları Türkçelendirmek için, Türkçe hale getirmek için çabaladım ama genel kabul görmüş bir şey var. Hani bunları terimsel sayıp o yüzden çok da Türkçesiyle <laughs> ilgilenmesek daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü benim uydurduğum bir kelime herkes tarafından kabul edilmeyecek ve yarın bir gün siz birine bir şey yapmaya çalışırken ya da kendi bilgilerinizi tazelerken benim söylediğim kelimenin yanlış olduğunu birisi söyleyebilir ya da farklı bir konuma düşürebilir. O yüzden tam Türkçeleştirmesini ben yapmasam daha iyi olabilir. Yoksa drop point'e mesela damla kovanı vesaire diyen de var ya da Spear point'e. Ama hepsi birbirinden karışıyor. Karıştığı için de yabancıların bulduğu terimler üzerinden ilerlemek, yani bunları bir yabancı kelime değil de terim olarak kabul edip bu şekilde ilerlemek bence daha mantıklı. Şimdi bir diğer namlu bitişine göre sınıflandırılmış olan namlu tipimiz Clip Point. Clip Point'i en çok nerede kullanırsınız? Nerede görürsünüz? Bowie'lerde mesela. Büyüktür bıçak ama saplanmasını isterler. O yüzden uç kısmına böyle incelterek, yani şu açılar ya da düz açılar vererek daha saplanmaya uygun hale getirilir. Normalde drop point'e benzer bir yapısı vardır. Tek ayıran noktası uç kısmının sivrilerek ya da incelerek gelmesidir. Hatta birçok clip point bıçakta o incelerek gelen kısmı yalancı ağızla, yani daha da incelterek saplanmaya uygun hale getirilir. Clip point bıçaklar az önce de bahsettiğim gibi en çok bovilerde, büyük bovilerde, büyük av bıçaklarında, bazı komando bıçaklarında çok sıklıkla kullanılıyor. Bu namlu yapısının çok delici bir kuvveti var. Yani neden? Ucu gayet sivri olduğu için savunma amaçlı birine sapladığında, yani bu kolluk kuvveti ya da delme amaçlı herhangi bir yere sapladığınızda hızlı bir şekilde bir iğne mantığıyla girecektir. Çünkü neden?
Ağız yapısı gayet incelerek ve kavisli olarak geldiği için birçoğunda, yani mesela av bıçağı olarak kullanabilirsiniz. Daha yüzme işi yapmayacaksanız. Sadece saplama işinde kullanıyorsanız yurt dışında, Türkiye'mizde çok fazla yok bu şekilde avcılık tabi ama. Kamp bıçağı olarak tercih edilir mi? Bence çok tercih edilmemesinde fayda var. Çünkü arazide herhangi bir başınıza gelebilecek bir kazada sizi kurtarabilecek kimse olmayabilir. O yüzden çok sivri yapılı bir bıçağın arazide size sorun yaşatacağını düşünüyorum. En azından kılıfa takarken bile yanlış bir hareket yaptığınızda kendinize ciddi zararlar oluşturabilirsiniz. Sadece bilme açısından söylüyorum. Yani clip point, drop point'e benzer bir ağız yapısı olan, zaten burada görsellerini eklemiş olacağım. Ama uç kısmının daha sivri, daha hızlı girebilmesi amaçlanan bir namlu yapısı. Şimdi buna benzer diğer yapıda aslında iki farklı şey daha var. Birbirine karıştırılıyor. Biri Spear Point, biri Dagger. Aslında Spear Point ile Dagger'da da temel mantık aynı. Bıçağın namlusunun tam orta noktasında bitmesi gerekiyor. Yani yine buradaki görselden daha iyi anlayabilirsiniz. Sırttan ve ağızdan gelen yapı tam orta noktada birleşmeli. Tabii bu kullanım alanına göre daha sivri de gelebilir, daha küt de gelebilir. Dediğim gibi bu tamamen sizin kullanım alanınıza bağlı. Bunlar da genellikle kasatura, asgari tip bıçaklarda çok fazla kullanılıyor. Bazı görüşlere göre kamp bıçağında da bu tarz olmasının faydası olduğu söyleniyor ki benim de bazı modellerim var bununla alakalı. Ama biz ne yaptık? Kamp bıçağı özelinde olduğu için orta noktada birleştirsek bile ağzını çok keskin hale getirmedik. Yani çok sivrilterek değil de o radüsü daha dar kullandık. Daha büyük bir açı kullanmak yerine. Böylece delme kuvvetini biraz düşürüp kamp bıçağı haline getirdik. Ama yine de tam orta noktada birleşmiş oldu. Çünkü dünyada kabul görmüş kamp bıçağı formunun spear point, yani tam orta noktada, tam damla kovanı noktasında bitmesine dair bir görüş var. Bu da dediğim gibi yani drop point ile spear point'i karşılaştırdığımızda sadece bitiş noktalarının birbirine farklı olduğunu göreceksiniz. Spear point'te bazı modellerde ise üstten yalancı ağız da açılır. Ama şimdi asıl konumuz olan Spear ile Dagger'ı aynı anda anlatmamın sebebi Dagger'da yine orta noktada birleşiyor iki tarafın gelişi. Ancak Dagger'ın çift tarafı da keskin. Yani Dagger'daki tek amaç vurduğunuzda ya da karşıya darbe olarak karşıya darbe vurduğunuzda tamamen ona saplanması amaçlı bir bıçak. Yani bununla alakalı fırlatma bıçakları var, komando bıçakları var. Yani bu aslında bizim biraz konumuzun dışında, sadece bıçak bilgisi olun diye. Ben hani kamp üzerinde konuştuğum için söylüyorum. Genellikle dediğim gibi Spear Point'te Dagger'ı en büyük birbirinden ayıran nokta birinin iki tarafında ağzının keskin olması. Spear Point'te ise tek tarafı ağzı keskin. Bazı modellerde dediğim gibi ağzının ufak bir yapısının da, yani sırtının az bir şeyinde keskin olduğu görülebiliyor. Zaten ülkemiz kanunlarında da geçerli olan çift tarafı keskin bıçağı taşımak, kullanmak, yapmak her şey yasak. Böyle olduğu için de Dagger zaten ülkemizde yasak oluyor. Spear Point'te de şöyle bir açık var. Kanunda belirtilen şu: sırt kısmının yarısını geçmeyecek şekilde keskin olabilir diye bir ibare var. Bu neden? Dalış bıçakları da mesela bu şekilde.
Dagger ya da Spear Point yaparak dalış bıçağı haline getirebiliyor. Çünkü orada da ani bir durumda saplama gerekebiliyor. Şimdi bunları da anladıysak daha değişik ağız yapılarına geçelim. Önce herkes tarafından bilinen diğer bir namlu tipiyle ilgilenelim. Tanto ağız bitişi. Bu tantonun Amerikan ve Japon olarak birbirinden farkı var. Bir de benim gibi ters tonta yapıp da buna isim koyanlar da var. Ama tanto genel itibariyle düz ya da hafif oval bir alt keskin yapının ilerisine bitiş noktası olarak keskin bir şekilde bitiş. Yani burada görsel olarak göreceksiniz. Bunun adı tanto olarak geçiyor. Aslında tantonun ana çıkış yeri Japon bıçakları. Yani samuray bıçakları, katanalar vesaire onlardan gelmiş oluyor. Ya bunlar neden yapmışlar? Ağzının yani uç kısmının daha da kuvvetli ve daha sivri. Hem kuvvetli hem sivri olarak karşıdakine darbe indirebilmek için hem kılıcı koruması hem de karşısına yüksek zarar verebilmesi için bu tarz bir ağız yapısı düşünmüşler. Estetik olarak da gerçekten çok güzel. Bizler için de yaparken hassasiyet gerektiren bir şey. Ben kullanım alanı olarak çok şeyler düşündüm bunu. Ama net bir kullanım <laughs> alanı bence bulamadım. Çünkü eskiden savaşlarda kullanılmış falan ama şu an bence şöyle bakıldığı zaman evet görsel olarak göze çok güzel hitap eden bir şey. Ama bir kamp bıçağı kullanılır mı? Ya zorlasanız kullanılır. Ama gerek var mı? Ve bence gerek yok. Eğer koleksiyoncuysanız, bunun görsel hoşunuza gidiyorsa tabii ki de sahip olabilirsiniz. Tantoları az önce de bahsettiğim gibi geçmişte savaş olarak ortaya çıkmış olsa bile şu anlarda en çok taktik bıçaklar üzerinde görebiliyorsunuz. Bu da aynı mantık aslında. Uç kısmı çok güçsüzleştirmeden mesela dagger gibi çift taraflı keskin yapıp da çok sivri hale getirmektense tanto hale getirip yine saplanmayı bir tık daha kolaylaştırıp ama sağlamlaştırma amaçlı üretilmiş bir ağız namlu yapısı. Günümüzde dediğim gibi en çok koleksiyonluk bıçaklarda ve taktik bıçaklarda göz önüne çıkıyor. Tabii tanto bıçağında bence en büyük dezavantajı şu. Bilemede çok ciddi sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Çünkü o ana hattı bozduğunuzda çok kötü bir görüntüyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Çok düzgün yerlerde biletmeniz lazım ya da kendiniz gerçekten emek vermeniz lazım. O iki açılı geldiği için ana alt açı ve üst açının birleşim noktasında bir çizgi olur. O çizgi hattının hiç bozulmaması gerekir ve en uca kadar gitmesi gerekir. Bu da gerçekten bileme zorluğuyla önümüze karşımıza çıkan bir sorun. Şimdi geldik kabul görmüş ağız yapılarının en sonuncusuna. Bunun adı koyun ayağı, yani sheepfoot. Bu namlu yapısı benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bununla alakalı model çıkartmayı da gerçekten çok istedim yıllarca. Ama karşılık bulur mu ülkemizde bilmiyorum. Bence bu model, örnek veriyorum, bir çocuk için kullanabilecek çok güzel bir kamp bıçağı modeline çevrilebilecek bir ağız yapısına sahip. Ya da hani içinde de geçtiği gibi sheep vesaire diyor. Hayvancılıkla alakalı işlerde de gayet de başarılı olacak. Günümüzde aşı bıçakları gibi bıçaklar da genelde bu ağız yapısına sahip. Bunların saplanma gibi bir özelliği yok. Yani gidip de bir yere saplayıp iş yapamazsınız. Tamamen alttan kesme amaçlı. Yani sadece kesici ağzın düz bir yapısıyla işinizi yaptırmaya yarayacak bir ağız yapısı. Bilmiyorum, bununla alakalı da yorumlara yazın. Belki de çok güzel yorumlar gelirse, yönlendirirseniz bununla alakalı model çalışması yapabiliriz. Dediğim gibi benim çok hoşuma giden bir model.
Siz de burada görseniz zaten görmüş olacaksınız. Hem çok güvenli hem de sadece amaca uygun. Hani farklı bir şey yaptırmayacak size. Öyle bir bıçak. Çocuklar için gayet güvenli bir ağız yapısı bence. Namlu yapısı, pardon, ağız yapısı diyorum. Şimdi bu Sheepfoot namlu tipini en çok nerede görüyoruz? Araştırdığımızda eski denizci bıçakları mesela hep bu tarzdır. Genelde ip kesmede vesaire kullanılır. Çünkü onun alt düz yapısı ip kesmede vesaire daha çok başarılı olmasını sağlıyor. Yani eskiden kalma denizcilik bıçakları, denizcilik çakılarına denk gelirseniz ağız yapısının genelde bu tarz olduğunu görebileceksinizdir. Bir diğeri oymacılıkta kullanılıyor. Aslında bizdeki aşıcılık gibi. Sırtı aşağı doğru inip dümdüz bir kesici ağız oluşturduğu için ve bu ağız yapısını ileriki bölümde anlatacağımız ağız yapısına göre ayarlarsak çok güzel bir oyma bıçağı haline getirebiliyorsunuz. Hem ahşap oyma olur ya da hattatsanız kalem açma olur. Farklı farklı amaçlarda kullanmış olabilirsiniz. Tabii bu ağız yapısı bir de bizim en çok nerede karşımıza çıkıyor? Mutfak bıçaklarında. Dikkat edin, birçok şef bıçağı, bıçak, mutfak bıçağı bu şekilde ağzı aşağı doğru inen balina tipi diyorum ben buna. Balinaya benzer bir yapıda sahip oluyor. Bu da neden? Mutfakta hem güvenli bir şekilde işinizi görmek için hem de daha uzun bir keskin kenar, daha uzun bir keskinlik elde edebilmeniz için mantıklı bir ağız yapısı. Birçok ilk yardım bıçağında da bu tarz şeyler gördüm ama hani ilk yardımda çok fazla çeşitler olduğu için net bir şey söylemem de mümkün değil. Ama ilk yardım bıçağında da en azından uç kısmından iş yaparken ilk yardım yaptığınız kişiye zarar vermemek için, ağzı küt olduğu için kullanılabildiği yerler biliyorum ve gördüm. Şu an ağız yapısıyla alakalı konumuz bitti aslında. Yani namlu bitiş noktalarına göre kategorilendirme en temel tabirlerle bu şekildeydi. Yoksa çok daha fazla çeşitlendirilebilir mi? Evet. Böyle çok absürt şekillere farklı isimler verilmiş ama en temel karşısına çıkacak kategorilendirme şekilleri bunlar. Ve bizim de kamp üzerinde konuşursak Spear Point ya da Drop Point üzerinde ilerleyebiliriz ya da Sheepfoot üzerinde ilerleyebiliriz. Eğer taktiksel askeri amaçlı kullanmak istiyorsanız dediğim gibi ülkemizde yasak, Dagger tarzı olabilir ya da Clip Point tarzı olabilir. Bunlar ya da Spear Point'i daha yüksek açılarla sivri hale getirip yine bunu da askeri taktik amaçlı kullanabilir. Özetle bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten YouTube'a video çekmek, sizlerin karşısına çıkmak, sizlerin karşısına çıkmadan önce de oturup bu konularda hazırlık yapabiliyor olmak beni çok motive ediyor ancak bu 2-3 haftada <laughs> dediğim gibi gerçekten yoruldum ama bence değdiğini düşünüyorum. Kusura bakmayın çünkü hani bu videoları sadece çekmek de önemli değil. Şimdi bu videoyu çekip bir de editlemesi, buraya yüklemesi gibi sorunlarım da var. Ben bunların hepsini kendim yapmayı seviyorum ve hatta şöyle sadece, sadece kendim yapmayı seviyorum değil.
Yaptırabilecek kimsem de yok. Herhangi birine parayla yaptırdığımda da belki benim çok önemsediğim yerleri dikkate almayacak farklı bir şeyler olacak diye korkularım var. Yani o yüzden siz bu kanalı takip etmeye devam edin. Beni desteklemeye devam edin. Ben de elimden geldiğince bu haftalık periyodu bozmadan buraya sürekli video yüklemeye çalışacağım. Şimdi mesela bir bıçak yaptık. M398'den bir bıçak yaptık. Tokuş modeli. Hatta ismini de buradan müşterimizin bahsedeyim. Nihat Avcı diye bir müşterimiz. Bununla alakalı bir video çektim. Hani biraz böyle esprili, biraz tatlı bir nasıl bıçak yapıldığı alakalı bir video çıktı. Bunun editiyle uğraşıyorum. Bu bitecek. Önümüzdeki hafta büyük ihtimal bunu yüklemiş olurum. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, kanala abone olmayı, işte bizi desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle.